Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Orhan. Bugün F N F L artı beş ile oynayacağız. Ee, Muhammed verdi hesabını sağ olsun. Ee, üstünde de şey var. Viper mıydı neydi? Lan oha. dörde dört. Bomba atalım. Yanına bak. Baya güzel ama ya. Ama buna bak, susturucusuz daha yakışıyor. Susturucu olarak sadece ya Vendetta ya da hiçbir şey takmayacaksınız. Öyle daha güzel oluyor. Digan'a da şey var. Oha. Muhammed de benim hesabıma girdi. Şu an karşı tarafta. Baya güzel oğlum. Çok güzel E S atıyor. Şuradan şöyle şuna bir bıçak atabilecek miyiz? Hadi be. Bıçak atamadık. Black. Of, çok iyi. Çok güzel. Artı iki bombası varmış. Keşke bende de olsa. Ama yuh. Artı beş bomba nedir ya? Ne üşenmeden basıyorlar. Ne ona vurmadım lan ben. <laughs> Lan abi duvarın arkasından nasıl vuruyor? F N F L çok güzel lan. Hep vurdum E S atıyor. Hmm, yine bomba. Ama Muhammed hiç denk gelmedi bak bana. Hiç vuramadım.
Maçı kaybet. Şimdi başka bir oda bulup geliyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bir odaya daha geçtik. Ee, şimdi buradan bombayı atalım. Bloklama lan. Ha. Çok güzel bir vuruş. Arkaladı. Bu ne? Muhammed de full bütün slotlara F N F L koymuş. Aleykümselam. Lan şansa vurdu adam. Uf, şey çok güzel ya. Dikiş tutmaz. En güzel bence dikiş tutmazı nişancı kullanacaksın. Nasıl vuramadım? Kafasına uçtum adamın. Gel gel. Uf, oğlum gövdeye sıktım, M S gitti lan. Çok güzel arkadaşlar. Bence basın yani böyle M dört yüz altmış sekiz daha yatıramayacaklar için söylüyorum. F N F L''a basın. Niye vuramıyorum ya? Muhammed hiç üşenmemiş, bombaya artı basmış. Of of. Karbon muydu neydi? Karbon muydu neydi? Of, bir S daha. Uh. Çok güzel feci oynuyorum yani. Bakayım Muhammed'e. Evet görüyorsunuz yani Muhammed zaten yeri hep belli, sonunculuk. Muhammed'in ben şeyini çok seviyorum. Artı iki bombaya basmış. Keşke ben de bassam artı iki. Üşenmemişti çocuk. Ona yatırıcı, ona vereceğim materyali ben olsam bir şey veririm. Başka bir silah veririm, daha güzeldi.
Buraları altta yazanları boş verin, okumayın. Okumayın sakın. Burayı keseceğim zaten. Of. Of. F C gidiyoruz ya. Burada o hadi be, ölmedi. Hakikaten ya. Üşenmemiş, artı iki basmış. <laughs> Şaka yapıyorum. Yani bomba çok işe yarıyor. Özellikle sabotaj modunda. Hmm, yedik. Yani artı sıfır bombalar çok uzağa git gidemiyor. Aa, kesti ya burayı diyorum. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.